Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Senden tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım. Ekmek kadar mübarek. Su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin. Nimettensin. desem ki inan bana sevgilim inan Evimde şenliksin Bahçemde bahar Ve soframda En eski şarap Ben sende yaşıyorum Sen bende hüküm sürmektesin Bırak ben söyleyeyim Güzelliğini Rüzgarlarla Nehirlerle Kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün Şayet sesimi fark edemezsen Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden Bil ki ölmüşüm Fakat yine üzülme Müsterih ol Kabirde böceklere ezberlettiririm güzelliğini Ve neden sonra Tekrar duyduğum gün sesimi gök kubbede. Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum. Ortalığa düşmüşüm. Hala seni arıyorum.